Boş yere dıngıldatıyorlar, boş yere.
En sevdiğim Yozgat. I love Yozgat.
Sandıktan çıkar o hemşerim, sandıktan. Kim olursa olsun sandıktan çıkar. Ben iyice biliyorum nereden çıkacağını, nereden kimin alacağını biliyorum da ben koydayım.
Tamam abi, tamam, tamam eyvallah.
Sen nerelisin?
Ben Amasyalıyım.
Amasyalı ha. Ben, ben M H P'ye veririz arkadaş.
Tamam.
Tayyip'in yanında o adam. Şimdi
Ne dedin?
Ben mi? Ben hiçbir şeyli değilim.
Kime vereceğim oyu?
Hiç kimseye.
M H P'ye.
C H P'li diyor.
M H P'ye lan. M H P'ye sen
Ya yok.
Yozgat'ın amık parantez içinde Çorumlu.
Yok, gözüm benim, oyum yok.
Allah Allah. Niye öyle diyorsun ki?
Ben oy kullanmıyorum.
Ya bırak şimdi bunu bak. on sekiz yaşında oy kullanıyor. Ben yetmiş beş yaşındayım.
Tamam ben kullanmıyorum ya.
Ben bir de gaziyim yani.
Dayı ben gazeteciyim, ben de gazeteciyim.
O kullanabilir mi ya?
Duayen gazeteciyim. He?
Sen vatandaş değil misin kardeşim?
Vatandaşım da ben söyleyemem. Ben tarafsızım. Sen nerede gazi oldun?
Yunanistan'da Kıbrıs Harekatı'nda.
Kıbrıs Harekatı'nda mı gazi oldun sen?
Hı, ben oradayım.
Ay maşallah.
Şuradan değeri bak kemik yok bak.
Arkada ne çalıyor ya?
He.
Acil hesap. Ne oldu ya? İnşallah kötü bir şey yoktur Zaypo.
Soruyorum. P K K'ya oy verilmez. Bak bunu konuşturdun beni biliyor musun? Asla P K K, Kılıçdaroğlu da P K K'lı, şimdiki çıkan da P K K'lı. Onlara oy verilmez hemşerim. Senin çocuğun benim çocuğum biliyor musun? O şehitler o dağlarda, o
Abi belediye seçimi.
dağlarda ben iki sene kaldım. O dağların karış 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 bilirim ben. Ha yani senin çocuğun benim evladım.
Abi belediye.
Ya demek o P K K'ya ben oy vereyim değil mi? Ya dünya bir yanı ben bir yanı. Ağzıma kurşun çalsalar yine vermem P K K'ya. Ne C H P'ye veririm ne öteki A D P veririm. Onlara vermem. Ha, benim vereceğim M H P'ye vereceğim. Ha. Ya ona veririm ya da Tayyip'in adamına veririm. Başkasına hiçbir yere gitmem. Dünya ana ayağa kaldı biliyor musun? Uçağı çıkarttı, K'yı çıkarttı dünya. Dünya hayrat etti. Nasıl silah çıkarttı biliyor musun adam? Ha şimdi herkes koltuğunda oturdu bak Yunanistan silahı duyunca. Niye dedi duyunca? Amerika'da titredi, sen de titredin dedi Tayyip.
Selam güzel kızlar ve diğerleri, bir de abini izliyoruz amca.
Doğru. Tayyip'in silahını duyunca dedi Tayyip.
Donate'i çözdüm de ona bakıyorum.
Hay maşallah adamı çıkarttı. O yavru çıkarttı o silahı. O yavru, o yavru çıkarttı silahı.
Eyvallah abi. Abi var mı?
Ha.
Ben de bir yemek söyleyeyim bakayım.
Ya sen ben arkamı dönünce konuşmaya başlıyorsun abi.
Left four Dead oynamadım.
Ne?
Niye? Buna niye konuşmuyorsun?
Gelirse yiyeyim onu ya.
Oraya niye konuşayım ki? Ben adam değilim ki.
Chill muhabbet.
Niye <laughs> adam değilsin abi?
Dayıya yazık ya.
Niye
Bu abi.
E, evli olmadık bir insan
adam değilsin?
Ya oğlum estağfurullah abi.
Çok sağlıksız bir yemek söyledim ha.
Dayı var mı isteğin?
Sağ ol kurbanım.
Fena sağlıksız yemek.
Hadi görüşürüz.
O öyle.
O senin sesi buradan alıyorum. Senin oraya konuşuyorsun.
Ha, ha. Olsun. Al.
Aynen Zaypo L dört D iki.
De, Tayyip'e de selam söyle arkadaş. Ha, ha.
Aleykümselam. Ben tamam selamını söyleyeceğim.
Ha. Kızarcı ondan da oyu öylece dona çıkar. Ha, onu da diyeyim.
Eyvallah abi. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Abi kime oy veriyoruz seçimde?
Abonelikleri düzeltseler de abone olsak mı? Ne açıdan?
Baba ben Kazım'a veririm baba. Adamlar iyi olabilir de etrafı hırsız kardeşim.
Yerli fiyat.
Etrafı hırsız. Ben öyle görüyorum. Ben yetmiş beş yaşındayım kardeşim. yirmi beş sene oldu, doksan dokuz emeklisiyim. Bana parayı vermesin. Ama piyasayı düzeltsin. otuz liralık çayın kilosu yüz elli lira oldu kardeşim. altı liralık şekerin kilosu otuz beş lira oldu. Yani ben sigara mı kara içmiyorum da sigara altmış lira olmuş diyorlar. Yazık günah yani bu millete ya. Bana vermesin kardeşim. Bana verdiği, ben doksan dokuz emeklisiyim. Bana verdiği yedi bin beş yüz liraya, bin beş yüz lirayla emekli ettiğiyle aynı parayı verdi. Bu ay on iki bin lira aldım. Etrafı hırsız kardeşim. Adamlar iyi olabilir, kötü değil. Ama etrafı hırsız.
Kime oy vereceğim usta seçimde?
Abi konuşacak durumda değilim. Yeni Refah'a vereceğim.
Niye konuşacak durumda değilsin?
Biraz canım sıkındı ondan ya.
<laughs> Ne oldu?
ya.
Terk mi edildin?
<laughs> Öyle bir arkadaşı bekliyorum.
Bu belgeseller Alyo abone olunca ol ol abone ol.
Bir işimiz var, çözülmedi onun için.
Mevzu mu var?
Hı hı.
Geleyim mi ben de?
Yok abi sağ olasın.
Vallahi <laughs> tamam.
<laughs> Vallahi.
Ama ilk kaçarım ben hemen. <laughs> Eyvallah hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Kime oy vereceğiz abi seçimde?
M H P'ye.
M H P'ye. Sen abi.
Ben ben ona bunları bir.
Siz abi.
Biz de M H P'ye vereceğiz.
Benimki mi? Ben A K Partiliyim.
Bunun köylüsü şey belediye başkanı.
Celal'ıyım benim. Benimki Celal Başkan.
Celal'e verin köylüsü.
Bir de Tayyip. Ben olunca Tayyipçiyim, Celal bir şey A K Partiliyim.
Biz M H P'liyiz dayı.
Siz ikiniz M H P'lisiniz.
Evet.
Bu da bunlar da M H P'li.
Altta C H P bile yok, evet.
Ben de A K Parti.
<laughs>
Koalisyon mu kurdunuz burada siz de?
E?
Bu ko yok gitmiyor.
Yani köylümüz yani.
Siz de abiyi mi kovuyorsunuz?
He.
Niye abi siz koalisyon yok mu M H P'de?
Yozgat style.
Abi yanımızda ne işi var?
Hani başkan da köylümüz ya. E, Cemil Çiçek de aynı bizim bir köylü.
He.
Ha, onu.
Kovuyor gitmiyor diyorlar.
E?
Kovuyor gitmiyor diyor ikisi.
Biz böyle adam istemiyoruz.
Niye?
AK Partili.
Niye?
Benim istemiyorum. Ulan ben, benden iyi adamı bulursunuz.
Allah'a şükür M H P'liyiz biz.
Daha ne diyorsun?
Ya, ya adam bir de konuşuyor dayı la.
Sakin ol abi. <laughs> Tamam sakin ol.
Ulan konuşma bari la.
Bahane. Bahane yer hakikat diyorum bak. Benim ben yetmiş yaşındayım. Benim bildiğim parti bir Turgut Özal'dı, bir de bu adam. Türkiye Avrupa yaptı. Ya Amerika'ya diz çöktürüyor.
Ya ya dayı şunu konuş.
Amerika şöyle hopluyor Amerika.
Dayı şunu konuşturma ya.
Niye abi?
Amerika şöyle hop.
Şu kamerayı kapat da git, ben bunun hesabını vereyim dayı la.
Sor, sor. Tamam şimdi sor bir şey yok.
Yok dayı la. Ya
Keseriz biz burayı.
Dayı ge- gir, gerçek diyorum. Gidin de bunun hesabını verek biz dayıla.
<laughs> Tamam hadi kapat, kapat olacak.
Kapat lan.
Üç aç lan olacak.
Bak üç tane olduk. Bu arkadaş da var.
O, o da M H P'li.
Üçe bir, o da M H P'li. M H P'ye verecek.
Ben de A Partili.
Abi niye adamı dışlıyorsun AK Partili diye?
Yok İkisi de aynı parti.
Ya
Beni sıkıştıramazlar canım ben. Şimdi hangi beni sıkıştıramazlar.
neyi sıkıştıramıyorum lan? Bak biraz.
İkisi aynı parti değil mi zaten? Şu an koalisyon yok mu?
Yok.
İkisi daha o da bizden.
Yok yok, M H P ile AK Parti'den bahsediyorum ben.
Ya olsun. Hala o,
İnanılmaz bir...
o iş bitti galiba.
Ya M H P'nin şeyi aynı. Bahçeci diyor ya.
E niye kızgın bu bu kadar abi?
Biz ya bunlar M H P'ye atamaz.
Bahçeci ne diyor bahçeci?
Çünkü onların ekmeğini yiyor.
M H P.
Ama bizde kızıyor. Niye yanına yaklaştı abi?
Ya Türkiye'nin işi kanlaşıyor.
Yaklaşmasın.
Çünkü Türkiye
Gel lan buraya gel. Gidiyor.
Otur lan.
Vallahi.
La otur lan.
Vallahi gidiyor. Dayı işin rast gelsin.
öyle ne diyor paşalar?
Çok ilginç.
Hadi görüşürüz abi.
Sen nereden geliyorsun dayı?
Ben Amasya'dan geliyorum.
İyi.
Ben A K P'ye vermem aga, M H P tutuyorum Dambas ya.
Eyvallah cümlemizden.
Şey, yo, doğru söylüyor.
Amasya'dan gelmiyor.
Ne?
Ben bunu buralardan görüyorum.
Vallahi Amasya'dan.
Yok yok.
Bak ben bunu görüyorum.
Ya işe geziyor bunlar.
Vallahi Amasya'dan geliyorum ya.
Adama niye yemin ettiriyorsun oğlum? Adam geziyor işte.
Ya ben görüyorum, tamam geziyor dayı.
Ramazan günü bana yemin ettiriyorsun ya.
Nasıl görüyor oğlum?
Tamam görüyorum.
Şimdi
Sen YouTube'dan mı gördün beni?
e, Ekiz gel buraya, Ekiz. Bu gel Ekiz gel.
Gördün mü bizim?
Yıllar, yılların muhtarı bu. Yılların.
Ne diyorsun ki?
Ee, seçimden nasıl olacak diyor.
Seçimden
Sen sor abi, sen devam et.
Dur.
git ben git.
Dayı kaçtı lan.
<laughs> Ne anlarım?
Çoğunluk nerede dayı?
Ha?
Çoğunluk Sahi mi?
Daha yeni başladım. Belli değil daha. Sen...
Bugün mü başladın? Dün Ürel'in
Oğlum bura Yozgat.
Yok yok, bugün daha yeni bir saat oldu.
Ağır gelir. Ben söyleyeyim.
Muhtar muhtar. Bu muhtar çok konuşuyor.
Sen nerenin muhtarısın dayı?
Ağır gelir abi Yozgat.
ben Kırıkköy. Buraya bağlı şurada.
Bu muhtar iki tane hanımı var bunun.
Yok.
Ula oğlum otur. <laughs> Bak hele.
Ankaralılar Yozgat'ı iyi bilir.
Şunu,
Şöyle gel oğlum biraz.
Yozgat'a gitmeden diye düşünüyorum.
şunu hanımı öldü.
Zaypo ne diyorsun bu konuda bir Ankaralı olarak?
Evlenemiyor daha AK Parti diyor.
E ne oluyor ne?
AK Parti'nin yüzünden evlenemiyor.
Kaçıdanlık.
Ne oluyor gelen yok. Adam gelmiyor.
Vallahi onun yüzünden evlenemiyor.
Ne oluyor?
Neden onun yüzünden evlenemiyor? AK Parti dullara hep para veriyor. Bunu ne öğrenecek? Vermese
Sen nasıl evlendin iki kere?
Bu muhtar
Duymadım lan, chat'i okuyordum. Ne dedi?
vallahi onun yüzünden.
Dur nereydi?
Şöyle gel oğlum.
Kaçırdım oğlum. Dikkatim dağılıyor.
Bak hele.
Abinin kumas var A dokuz.
Şunu,
Şöyle gel oğlum biraz.
şunu hanımı öldü. Evlenemiyor daha AK Parti diyor.
e ne oluyor ne?
AK Parti'nin yüzünden evlenemiyor.
Ne oluyor gelen yok.
Ha?
Adam gelmiyor.
Vallahi onun yüzünden evlenemiyor.
Ne oluyor?
Neden onun yüzünden evlenemiyor? AK Parti dullara hep para veriyor. Bunu ne öğrenecek? Vermese
Sen nasıl evlendin iki kere?
Bu muhtarın da iki tane avrat oldu.
ya ben
Biz bulamaz muhtarı da. <laughs>
Ne?
Faika vardı dedi ki.
Bak hele vallahi ciddi diyorum.
Bak paşa.
He.
Faika dedi avratlar gelir dedi. Avradım vardım dedi. Ulan avradı tık demiş hışkılar içinde hiç yanaşmıyor dedi.
Usta oğlum kameradasın oğlum. Azıcık.
Avrat öldükten sonra dedi. Hiç şimdi yanaşmıyor dedi biliyor musun?
Evlenmek için gözün açık olacak. Bu ne ki bu? Ben ha şöyle şöyle
Ya işin rast gelsin ben gidiyorum.
Eyvallah hadi görüşürüz. Abi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Dediler ya.
Hadi görüşürüz. Kime oy vereceksin seçimde abi, biz anket yapıyoruz. He?
Biz mi M H P'ye?
M H P'ye vereceğim.
He. Makarnayı sevmeyenler M H P'ye verir. Bunu da yayınlayabileceğim bağlı.
Yayınlarım abi, niye yayınlamayayım?
İnşallah hadi bakalım.
Bende sıkıntı yok. Abi merhaba. Kime oy vereceğiz seçimde, biz anket yapıyoruz.
Oğlum çok atarlı insanlar ya. Dedim mi? Harbi çok atarlı bak o. Bir var ya bu İç Anadolu'da bir gerginlik var hep ya.
Hiçbirine.
Tamam abi. Selamünaleyküm. Abi.
on sekiz bin liraya çıkmış.
Ne abi?
Şey, Washington, Washington portakal.
Do He, lahanaydı.
on sekiz bin liraya çıkmış ya, hayret bir şey ya. Soğan on dört milyon. Bu ne iş ya? Herkes seçim mi bekliyor?
Ya sorma abi ya.
Arkadaki dayı.
Kime oy vereceksin sen seçimde?
Çek.
Biz anket yapıyoruz zaten.
Vallahi bilmiyorum, şu anda kararsızım ya. Bu böyle giderse üçünün arasında çekişir de ama hangisi götürür bilmiyorum. Üçünün arasında gider. Bir ihtimal bir oyundan alırsa Celal Koç alır herhalde. Bir oyundan. Yani öyle geliyor.
Sen kime vereceksin?
Vallahi kararsızım dedim ha şu anda.
Ha. Daha düşünmüyorum.
Yorum yapıyorum kendi kendime, hesap yapıyorum. Vereceğim bir oyun vebali var biliyor musun? O yüzden o vebali iyi kullanmak istiyorum. Ya ne yapayım?
Doğru diyorsun abi.
Ha, size de kolay gelsin.
Allah razı olsun. Eyvallah. Çok karizmasın bu arada abi.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kime oy veriyorsun seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Hiç kimseye.
Sen abi. Sen kime oy vereceksin?
Emekliye kazık atana oy yok.
Oğlum. <laughs> Anadolu rockçı mı lan dayı?
Sen abi. Sen kime oy vereceksin?
Emekliye kazık atana oy yok.
Tamam. Ben de gireyim mi kolunuza?
Vallahi gir.
Geleyim mi kolunuza? Hadi gidelim beraber. Nereye gidiyor?
Emekliye kazık atana oy yok kardeşim.
Oy kullanıyorsunuz mu? Oy kullanıyorsunuz mu? Oğlum büyüyün artık ya.
Oğlum iki tane var Yozgat'ta şu an genç.
Selamun aleyküm.
Başka yok.
Kime oy veriyor abi seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Kararsızım.
Kararsız. Siz?
O da kararsız.
Tamam.
Anlamadım soruyu da ben.
Kime oy vereceğiz seçimde? Anket yapıyoruz.
Vallahi hocam her şey olabilir ya.
M H P.
M H P.
Her şey değişebilir. Ben de Ömer Açıkel diyorum, M H P diyorum.
Tamam abi.
Kararı M H P'ye bırakıyorum. Buranın da M H P'nin kalesi İnşallah alır diyorum.
Tamam eyvallah. Görüşürüz. Aleykümselam. Burak kimi gelmiyor lan? Niye basıp kaçayım?
Abi merhaba.
Merhaba.
Kime oy vereceğiz seçimde biz?
Abi kime verelim? Kime verelim size?
Fark etmez ya.
Siz takımız herhangi bir taraftar mısınız?
yok, Biz, yok yok tarafsız duayen gazeteciyim ben.
Hı?
Kardeşim valla şu anda hepimiz Yozgat için en hayırlısı hangisiyse o olsun. Ama e, adayımız da birbirinden iyi.
Ben anlamadım, C H P'nin adayı mı yok?
Ama artık AK Parti'nin burada değişmesi lazım. Ben
C H P'nin Belediyede yani vardır lan.
Tamam eyvallah, görüşürüz. Çok Çok yorulmuşsun ama seni iki dakika tutacağım.
öyle bir şey. ne bileyim ki.
Kim
O adam telefoncuydu büyük ihtimalle.
Yapıyoruz biz.
Ya ben seçimlerden sonra siyaseti öyle hızlı hayatımdan çıkarttım ki psikolojimi hiçbir fikrim yok.
Tamam abi,
Allah'a Muhammed'e emanet olun. Hayırlı günler.
Selamünaleyküm. Abi kime oy vereceğiz seçimde? Anket yapıyoruz biz.
Kazım Aslan'a.
Tamam eyvallah.
Abi ben Ankara'da oyumu vereceğim Mansur Baba'ya. Mansur Yavaş'a vereceğim. Burada olsaydım Özkan Şengün'e verirdim C H P'nin adayına.
Tamam sen.
Varmış.
Bunlar veremiyor.
Ben sen nasıl veriyorsun oğlum? Sen de veremem. Ya tamam ya Allah Allah. Sen
Kimliği çıkartıyor oğlum çocuk.
Sen?
Kazım Arslan abi.
Tamam. Oğlum kameraya niye kimliğini gösteriyorsun?
Kimliğimi göstermedim abi. sıfır dokuz sıfır üç iki bin altı diyor.
iki bin altı ne ya? iki bin altılar oy mu kullanıyor?
Kullanıyor abi.
Kullanıyoruz, başlıyoruz sen. Oğlum Kurtlar Vadisi'nden sonra başlamışsın.
Beni koyma abi seni de.
Biz anket
Kurtlar Vadisi'nden sonra vay amına iki bin altılar oy mu kullanıyor lan? Oğlum iki bin altı benden on yaş. Oh no.
Yapıyoruz. Kim oy vereceğiz seçimde?
AK Parti. Kararsızım canım benim.
Ne oluyor lan?
Siz abi?
Ne, ne?
Anket yapıyoruz.
Kimse.
Vermeyeceğim mi? Dayı merhaba.
Sen yirmi sekiz yaşında mısın amına koyayım? Yok ya. Ne yirmi sekiz amına koyayım ya. Taşak geçtim. yirmi üç.
Meydana gidelim de oturak ya. Oturak ha burada. Yoruldum da yürü yürü ya. Otur istirahat ediyoruz. Gelme fazla. Kime oy vereceğiz abi seçimde, biz anket yapıyoruz. Bak abi Oldu, öbür tarafa geçti.
Sedilen.
Daha bellisiz abi.
Tamam eyvallah abi. Hayırlı günler.
Oğlum otuz iki diye diye otuz iki olmama harbiden az kaldı lan. Az değil, beş sene kaldı. beş sene otuz iki. otuz çok yakın.
Kime oy veriyor abi seçimde bize?
otuz yirmiden daha yakın. Çok korkunç bir hismiş.
Biz deşifre olmayalım. Memuruz çünkü üçü de arkadaşımız.
Sakallarımı keseyim ben yarın.
Şey
O beni genç hissettiriyor.
Kayıt almıyorum. Vallahi kayıt almıyorum. Tamam. Var mı bir isteğin?
Canın sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Kime oy verecek? Bu söylemler olmaz ki.
Söylemeyeceğim.
Abi ben otuz iki yaşında ben otuz iki yaşında dediğimde yayınlarda meme olarak, tamam mı? Kaç yaşındaydım lan? yirmi üç müydüm?
yirmi iki miydim? yirmi ikiydim herhalde. on arttırıp söyledim.
Ama niye şuna ne kadar olsa da
yirmi iki falandım lan. beş sene önce işte.
Kim abi?
AK Parti.
Kazım Aslan.
Şey mi? Belediye başkanı mı?
Ha, belediye diyor.
Ha, vallahi onu ben bilemem.
Kazım Aslan kazanır diyorum, benim görüşüm.
Tamam tamam abi, eyvallah. Devam ediyorum ben. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Abi biz anket yapıyoruz. Kim oy vereceğiz seçimde, yerel seçimde?
Oy gizli.
Gizli. Sen abi.
Gizli tabii.
Vallahi oy namustur. Söylende yoktur.
Bak sen gizli dedin, herkes gizli.
beş senedir yayın yapıyorum evet. Nisan'da beş sene olacak.
Kim oy vereceğiz seçimde? Biz anket yapıyoruz.
AK Parti hariç herkese.
Sen abi?
Vallahi AK Parti gitsin de Hristiyan gavuru gelsin amına, ben ona vereceğim.
<laughs> Amınım.
Ben ona vereceğim.
Çektiğimde yüz lira bana yetmiyor ya.
Böyle bir Müslümanlık var mı avradı çıktığım yerinde bak.
Dayı bir dur amına koyayım.
<laughs> Niye?
Abi ben doğru söylüyorum. Vallahi diyorum bak. AK Parti olmayacak bu sene. Olmasın ya.
Yeter ya.
Aha belediye desen aynısı. E hangisi bunun bir iş yaptı? Belediye yaptı mı buradan bir iş?
Görmedim, duymadım, Allah için şahidim mi diyek yani? Söylediği yalanlara itibat verek. Hangi sözü gerçekleşmiş kardeşim?
Niye sığırla buzağı ayırt ettiniz?
Hangi sözü gerçekleşmiş? Söz vermek göt vermeye benzer mi?
Aman kardeş ben anket yapma. Bu müdür abi buna yapıyor.
Ne müdür abi?
Ne ne göt ne?
Ben misafirim.
Tamam abi eyvallah, görüşürüz.
Aşırı karşı.
Dayı sen kim oy vereceksin?
Oğlum ortama bak.
Ben Kazım'a
Amına koyayım, Yozgat merkezde on iki tane dayı I love Yozgat'ın önünde niye oturuyor lan gün boyu?
Babayı görüyor musun?
Nasıl lan Yozgat kor amına koyayım?
Basiretinizin de.
Ne, niye kavga ediyorsun?
Allah hayırlısını ver. Hiç kimseye vermeyeceğiz.
Kazım'a baba.
Kazım sen abi.
Kazım.
Abi kim oy veriyor seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Aman aman aman. Ya kime vereceğimiz belli.
Ne olacaksın ki? Oy verinecek ne olacaksın ki?
Biz anket yapıyoruz. Anket.
Anket yap yapma. Herkes kafasında göre verecek kimi olursa.
Çok ilginç bir şey. Söz vermek göt vermeye benzer mi?
Sakin olun bir dakika.
Ne oluyor oğlum?
Sakin Sadece soruyoruz. Bunu biz değerlendireceğiz, yayınlayacağız.
Değerlendir. Aynen. AK Parti ile M H P hariç hangisi gelirse ona basacağız.
Sen abi?
Kazım baba, Kazım.
Kazım.
H D P olsa burada H D P'ye vereceğim.
Ondan başkası olursa kim olur?
Ondan başkası olursa Kazım'a basacağım.
H D P olsaydı H D P'ye mi?
Kazımcıyız kardeşim.
Ha?
Kazımcıyız, Kazımcıyız. Özün lafın kısası yok. Onun için yani M H P ile AK Parti hariç.
Arkadaki müzik.
Direkt Kazım Aslan abi. Çekinme yoktur.
Tamam ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar. C H P'lim.
AK Parti'ye vermedik.
Kim, kim, kim kazanırsa ona vereceğim.
Abi önceden
ya Bırakın şu işi ya, git git git.
nasıl bilecek?
Ya ben AK Parti'ye çalışmıyorum ben.
geç, geç. Kime çalışıyorum?
Ben kimseye çalışmıyorum. Tarafsızım. Sen ne istersen de yayınlayacağım.
O, o zaman, o zaman Neye soruyorsun?
Anket yapıyorum ben.
Kime antik, kimin antik anketini yapıyorsun?
Kimseye çalışmıyorum.
O zaman karıştırma git.
Siz abi.
Git ya.
Belli değil Kararsızım.
yani. Oruç kafaya vurdu herhalde.
Kararsızım şu anda ya.
Sakalı uzatmışsın, benim ne suçum var?
Ya
sakalı uzatmayla olmuyor.
Oğlum hiç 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 rahat mı var ya, adamla kavga edecek amına koyayım lan. <laughs> İyi kitledi ya.
Siz abi.
İyi kitledi.
Belli değil
yani. Oruç kafaya vurdu herhalde.
Kızdı. Kızdı. Ağzına sıçacak adam.
Sakalı uzatmışsın, benim ne suçum var?
Ya tamam.
Sakal uzatmayla olmuyor.
Sakalla olmuyor.
Bağımsıza vereceğim ben, bağımsıza vereceğim.
Yaramıyorsa tutma amına koyayım. Çok sinirlendi oğlum. Çok haklı sinirlenme konusunda. Adam saçma sapan atar yapıyor amına koyayım ya. Söylemek istemiyorum de ya. Saçma sapan sorular soruyor ya.
Emekliyiz yani, biz emekliyiz. Emekli olduğumuz için belli zaten nereye gideceğimiz.
tamam, tamam,
Yerel seçimler için.
Aynen.
Yani yerel seçimlerde Yozgat bir şey ifade etmiyor. Yani il olaraktan Yozgat'a bugüne kadar gönderdiğimiz vekiller olsun, Yozgat'a böyle ne bileyim ümit ettiği şeyleri veremediler. Onun için yani biraz bu konuda muzdaribik. Yani Yozgat'ta bugün mesela ben acizane kendi görüşüm.
Ay adamı iki dakikada A K P'nin adamı ilan etti de öncesinde herif atar yaptı yani.
C H P'nin.
Orayı diyorum.
AK Parti'ye vermedik.
Kim, kim, kim kazanırsa ona vereceğim.
Abi önceden
ya bırakın şu işi ya git.
Baksana.
Git, git.
Ya ben AK Parti'ye
geç, geç.
Kes kes falan diyor oğlum.
Kime çalışıyorsun?
Ben kimseye çalışmıyorum. Tarafsızım. Sen ne istersen de yayınlayacağım.
O zaman, o zaman Neye soruyorsun?
Anket yapıyorum ben.
Kime antik, kimin antik anketini yapıyorsun?
Kimseye çalışmıyorum.
O zaman karıştırma git.
Yani kaba davranıyor.
Yozgat bir şey ifade etmiyor. Yani il olaraktan Yozgat'a bugüne kadar gönderdiğimiz vekiller olsun, Yozgat'a böyle ne bileyim ümit ettiği şeyleri veremediler. Onun için yani biraz bu konuda muzdaribik. Yani Yozgat'ta bugün mesela ben acizane kendi görüşümce köyleri bir tarım ülkesi. Şimdi burada bir salça fabrikası olsa, elma üretilse, bir meyve gibi bir fabrikalar olsa, en azından bunun adetleri çoğalsa işsizliğin sayısı azalır. Yani artık şimdi amme hizmetinden vazgeçtik. Vatandaşa bir iş, önce bir iş. İş alamıyor kardeşim. Vatandaş işte sokakları görüyorsun, kahveleri görüyorsun. Ağzına kadar dolu. Ha şimdi bu yerel seçimlere gelince de Kazım Aslan'ın revaçta olduğunu görüyorum ben dışarıdan. Benim oyum burada değil. Ben köyde yaşıyorum. Edindiğim bilgilere göre, çevremden, dostlarımdan, eşimden, çevreden duyduğuma göre Kazım Aslan'ın bir tık önde olduğunu görüyoruz. Umarım hayırlısı kimse o olur.
Amin.
Size de
Kokulu kehribar tesbih.
Bu güzel hizmetlerinizden dolayı teşekkür ederim.
Kime oy vereceğiz abi seçimde?
Ben M H P'ye vereceğim abi.
M H P'ye sen abi?
Ben de şeye vereceğim, Kazım'a vereceğim.
Tamam abi eyvallah, var mı isteğiniz?
Yok sağ ol.
Abi biz şeyiz, e, şeyik, e, emekliyik biz.
Ne Ee?
Emekli kime verir oyu?
Kime verir abi?
Yani o kadar tamam.
Tamam.
Emekli kime verir la oyu? Nasıl?
Emek, emekli böyle perişan ederlerse biz de perişan edeceğiz Allah'ın izniyle.
Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsunuz usta?
Geziyoruz.
Kime oy vereceğiz seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Bu da benden kalsın.
Tamam.
Chillest.
Siz abi.
Biz de kalsın.
Adam amına koyayım. Diğeri.
Selamünaleyküm.
Daha hiç belli değil kime vereceğimiz.
Siz abi?
AK Parti hariç hepsine vereceğim.
Şu anda bağımsızlık yani. Kararsızlık yani.
Tamam abi eyvallah. Görüşürüz. Hadi hayırlısı.
Ulan sormadı o adam gelmişti o kadar.
AK Parti.
Tamam abi.
Anket mi yapıyor?
He.
Gene geldik.
Ben kimseye vermem.
I love Yozgat.
Siz abi?
Kime mi oy vereceğim? Evden haldeyen bir tane çarşıya gittim. Bin tane anlat nem.
Siz abi? Kime oy veriyoruz seçimde?
Hiçbir Bekir'e veriyorum. Deli Bekir'e veriyorum.
Deli Bekir kim abi?
Vallahi bağımsız Bekir ada, Bekir var.
Ha, Deli Bekir aday var.
He, Deli Bekir'e veriyorum aday.
Siz abi?
Benimki belli değil.
Sen abi?
Ben partiye.
Abi şöyle mikrofonu bırakıyorum buradan. Kim kime oy veriyorsa söylesin ya sırayla. <laughs> Şöyle abi.
Ben kendime vereceğim.
Sen abi?
Bekir'e veriyorum. Bu ne T V ki ne ne şeyi?
Babala T V.
E?
Babala T V.
Ha, Kazım'a veriyor.
Tamam abi. Sen abi?
Celal.
Celal. Kazım, Celal, Deli Bekir var.
Ha, Bekir var.
abi Abi merhaba.
Merhaba.
Kime oy veriyorsun şimdi? Böldüm, özür dilerim.
Oy gizlidir ya. Ne demek kim?
tamam. Abi kim oy veriyorsun şimdi?
Ben buralı değilim ki.
Değilsin. Sen abi?
M H P.
M H P. Sen abi?
Oy M H P. M H P değil mi? M H P'le.
Dayı uyudu.
La seslenmiyorum ben. M H P. Ben konuşayım onun yerine. M H P. M H P veriyorlar yerine.
Çekimser misin abi?
Veriyor da saklıyor yani. Konuşmak istemiyor. M H P.
Ya abi adam söylemek istemiyor.
burada, Burada hemen.
Sen herkesin yerine konuş hadi.
Valla benimki yeter. Valla buradan beşinciye kadar
Abi siz...
aynen aynen.
Altıncı
Çekimser belli değil.
Sen abi.
Neyi soruyor?
Kime oy vereceğinizi? Anket yapıyoruz biz.
Ha.
Tarafsız. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Nebati'ye benziyor.
Belediyede mi?
He? Belediyede aynen abi.
M H P'ye verecek, kime verecek?
M H P. Sen abi?
Aramızda kalsa olmaz mı?
Olur. Kulağıma söyle abi.
Tamam. <laughs> Sen abi.
M H P'ye vereceğim adamı.
Sen abi.
Ben M H P'ye vereceğim. Ben M H P'ciyim baba.
Abi.
Ben M H P'ciyim.
Sen abi.
Ben kullanmayacağım kardeş.
Niye?
Yok.
Bilmiyorum.
Sen abi.
Allah şu anda tercihimi kullanamadım ya. Belli değil
Tercih etmedik.
Karar vermediniz.
Karar
Oy gizli kurban oldum. Nereye?
Ya niye gizli ya?
Yok ya ne olacak?
Oğlum burada amma çok dayı var ya. Arkalı önlü her, hep burada oturuyorlar.
Sen abi.
Benim oyum burada yok ki.
Yok mu köyde mi?
Köyde.
Ha sen abi?
Ben de hiç kimseye vermiyorum. Daha kararsız.
Tamam abi. Sen?
Benimki de köyde.
Tamam abi. Kime oy vereceksin seçimde? Anket yapıyoruz biz.
Kime vereceğim? Koç gibi adam karşımda duruyor. Kazım Arslan.
Hangisi abi? Ha Kazım Arslan.
He, tabii.
Şuraya mı girek gel. Şuradan bak geliyorlar geliyorlar yenileri gel.
Yenileri geliyor diyor amına koyayım ya.
Selamünaleyküm.
Yozgat'ın yaş ortalaması elli dört falan, ben bu ne ya?
Oğlum çok garip ya.
Selamünaleyküm. Mikrofon abi. Kime oy vereceksin seçimde? Biz anket yapıyoruz.
Ne?
Kime oy vereceksin seçimde?
O zaman gelsin daha şimdi.
tamam, Tamam. Sen abi.
Teşekkür ederim sağ ol. Benim yerim belli.
Sen abi. Sen abi. Tamam.
Çok garip bir tavır yani.
Selamünaleyküm. Tamam biz konuştuk abi.
Benimki kabinde belli olur.
Tamam. Sen abi?
Aynı aynı. Aynı aynı.
Neyle aynı? Kimle aynı?
Dayı.
Aynı. Aynı derken? AK Parti. Kimle aynı, neyle aynı?
Sohbet
Tamam. Ben de gelsem ne olacak yani?
Yok abi, biz eskileri konuşuyoruz daha çocukluğumuzda.
Ben yetmiş doğumluyum.
Benim torunum yaşında.
Kazım.
Sen abi?
AK Parti.
Tamam ben gidiyorum.
AK Parti, M H P yok, Kazım he.
AK Parti, AK Parti.
Bir şey daha da bir daha döneyim gideceğim ondan sonra.
Kazım, AK Parti yok, M H P yok, on bin lira bak. Nasıl geçineceğim ben? Onun için onlara yok.
Verecekler, verecekler.
Tamam ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
We were in Yozgat today. Thank you for watching.
Amına koyayım. Bait yedik en sonunda İngilizce. Atıyorum size de, siz de beğenin, o kadar izledik.